Sayın Ayşe Burcu Arslan. Az önce Tuncay Bey de aslında ifade etti Euro'daki ve dolardaki gelişmeleri. Sizin bulunduğunuz alanda da sizi aslında birebir etkileyen faktörler. Çünkü Türkiye ekonomik büyümesi ihracat odaklı. Ve sizin çalıştığınız firmalar ihracat yapan şirketler. Genelde de euro bazlı ham madde girişi ve pardon dolar bazlı ham madde girişi ve euro bazlı bir ihracat satış fiyatı söz konusu. Muhtemelen de son krizlerde Türk ihracatçısını bunlar olumsuz etkiledi. Sizin pencerenizden, sizin bulunduğunuz noktadan fotoğraf nedir? Türkiye ihracatçıları adına ve alacak yönetimi adına tabii ki.
Tabii doların yükselmesi yalnızca Türkiye'de olan bir durum değil.
Elbette.
Yurt dışındaki pek çok ülkede de, pek çok bölgede de doların yükselmesiyle birlikte uluslararası ticarete ciddi etkiler söz konusu oldu. Çoğunlukla olumsuz etkiler oldu, evet, ama bunun bizim açımızdan yansıması nedir diye sorduğunuz için ödeme davranışlarındaki değişiklikler diye yanıtlayabilirim.
Ne tip değişiklikler yaşandı peki bu süreçte?
Ödeme önceliklerinin değişmesi söz konusu. Yani ihracatta tabii ki işin sürdürülebilirliği devamı açısından beraber çalışmakta olduğunuz ve özellikle güvene dayalı yurt dışındaki müşterilerinizle süregelen ticaretinizde yaşanan aksaklıklar, tahsilatlardaki gecikmeler tabii ki firmaların ödeme öncelikleri arasında bir tercih yapmak durumunda bırakıyor. İşinizin sürekliliği açısından istihdam, üretim, lojistik gibi giderler müşteri ödemelerinin öncesine geçebiliyor.
Temel giderlerini önce karşılamak istiyor.
Aynen öyle. Bu çok doğal bir yaklaşım. Ama tabii burada bizim devreye girdiğimiz nokta, yani bir uluslararası alacak yönetimi konusunda profesyonel destek alan firmaların şu artıları olabiliyor. Yani işin devamını sağlamak için zamanını harcaması gerektiğini ve bu sürecin aslında etkin, verimli ve hızlı bir şekilde yönetilmesi gerektiği konusunda bizden destek ve danışmanlık hizmeti alıyorlar. Şimdi bizim borçlu olan yaklaşımlarımızda şu çok önemlidir. Hatta çoğu zaman borçlu bile demeyiz. Alacaklının müşterisidir o. Dolayısıyla neden ödenmediğinin tespit edilmesi örneğin çok önemli bir faktör.
Evet.
Yani taraflar arasında uzlaşma sağlayabilmek için öncelikle bu geciken ödemenin kaynağına ineriz. Daha sonra ödemenin neden yapılmadığını tespitinden sonra da çözümler üretiriz. Böylelikle bu süreci hem hızlandırmış oluruz hem de alacaklı firmaların iş sürekliliğini daha öncelik vermelerine, bu konuyla ilgili de işi uzmanına bırakmaları konusunda yardımcı destek oluruz.
Sonuç.